Usta, iyi yaptık, hoş yaptık da... Alem diyecek ki bunlar büyük vurgun vurdu. Bu işlerde almamaklık olmaz.
Bu işin fiyatı yoktu Memati. Kim ne derse desin.
Usta, devlet işine girdik. Uyuşturucu işine girdik. Biz nereye doğru gidiyoruz?
Memati, herkes bizi bitirmeye çalışıyor. Biz herkesle mesafeliyiz. Kimsenin adamı değiliz. Kimse için çalışmıyoruz. Onun için palayı teslim ettik. Onun için bu işten para almadık.
Ben tahlil edeyim mi yeğenim durumu?
Et dayı.
Alemde tek hüküm olacaktır. Devletle anlaştılar. Karşılığında uyuşturucu babasını aldılar. Toz işine girdiler.
Girmedik dayı.
Kapı kapı dolaşsak anlatamayız usta.
Kapı kapı dolaşma vakti bitmiştir. Yazıhanecilik bitmiştir. Bu saatten sonra kendi kapımıza hakim olacağız. İt doğurar, çakal doğurar, aslan doğurar. İte it gibi, çakala çakal gibi, aslana aslan gibi davranacağız.
Yeğenim, aslan aslana bu kadar kükremez. Anladık.
Biz en büyük olacağız. Sizden tek istediğim dikkatli olmanız. Birilerinin raconunu çizdik. Birilerinin büyük planını bozduk. Birileri üstümüze plan yapıyor ve biz hepi topu bu kadarız.
Abdülhey ile Erhan'ın yüzleri tanınmıyor diye her olayda kullanıyoruz. Artık herkes tanıyor.
Geri plana çek o zaman Memati.
Sokaktan irtibatımızı kestik. Yerlerine kimi koyacağız?
Memati senin sıkıntın ne?
Ben sokaktan geldim usta. Ayak uyduramıyorum.
İki adım ileri bir adım geri Memati. Nereden gelirsen gel.
Usta anlamıyorsun. Sık de sıkayım. Birilerinin kafasını kopar da koparayım. Ama artık girdiğimiz her iş çetrefilli. Ben siyaseti beceremiyorum usta.
O benim işim. Siz işinizi yapıyorsunuz zaten. Sokaktan bin bin toplamıyoruz artık. İplikçide ne kadar paramız olduğunu biliyor musun Memati?
Bu ara sormadım ama biraz var.
yedi yüz milyon dolar.
Kaç?
İşittiğin kadar dayı. Daha bu hiçbir şey.
Ee, halo işinden almadık. Bu ne yeğenim?
Laz Ziya her şeyini bana devretti dayı.
Usta haklısın.
Büyük paralar bunlar. Racon keserek olacak paralar değil. Bu kadar paramız olduğunu İplikçi biliyorsa biz yaşamayız. Ben de bunu biliyorum.
Memati, sana bir söz vermiştim ya. Bu işin kökünü kazıyacağız diye. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum usta.
Gözümüzü büyük başlara dikmişiz. Kelle paça parasıyla bu işler olmaz.
Bu kadar parayı fakir fukaraya dağıtsak memlekette bir tane muhtaç kalmaz yeğenim.
Kan emicilerin dişlerini fukaranın boynundan kesince kimse kimseye muhtaç olmaz dayı. Ama o gün de gelecek dayı. Büyümekten korkmayın. Sadece tedbirli olun. Artık acı çekecek gücümüz yok.